Gönen'de 2022 yılında 90 bin dönüm yer ekilmiştir. Bunların içinde 30 çeşidimiz vardır. 18 tanesi ticari olarak ekim yapılmaktadır. Gönen'de Gönen'e has olan Gönen baldo pirinci vardır. Bu 2002 yılında tescil edilmiştir Edirne Araştırma Enstitüsü'nde. Gönen baldo pirincinin en önemli özelliklerinden bir tanesi damak tadı ve lezzetidir. Lezzeti bununla beraber görüntüsüdür. Gönen'imizde 30'a yakın çeltik fabrikası vardır. Türkiye'de üretilen pirincin üçte biri Gönen'den çıkmaktadır. Gönen'deki tesislerden çıkmaktadır. Tüketiciye ulaşmaktadır. Hasadımız yaklaşmıştır artık. Bazı bölgelerimizde biraz ot problemi vardır. Ama büyük bir problemimiz yoktur. Bu yüzden de rekoltelerimizi yüksek olarak beklemekteyiz. Baldo çeltiğinin özelliği, en büyük özelliklerinden bir tanesi lezzeti. Lezzetinin çok farklı olduğunu, o yüzden de özel tüketicilere ulaştığını bugün bütün pazarlarda, marketlerde Gönen baldosu tescil edilmiştir. Gönen baldosu olarak ayrı raflarda yerleri ayrıdır. En büyük özelliği lezzetidir. Damaktadır, lezzetidir. Gönen baldosuyla alakalı coğrafi işaret çalışmalarımız devam etmektedir.
Gönen baldosuyla meşhurdur. Ha, diğer bölgelerdeki baldodan Gönen baldosunun farklı var mıdır? Evet, vardır. Bunu pilavda da hissettirilir. Pirince bakıldığında, şöyle pirinci elimize aldığımızda görsel anlamda da evet camsı ve parlaktır Gönen pirinci. Şöyle, evet, üretim sezonu çok yaklaştı ama gerçek hasat başlamadan çok net olaraktan hani genel rekolteyi tahmin etmek zordur. Çünkü şöyle verimi anlayabiliriz ama bu verim kadar çeltikte randıman da önemlidir.
Verim ve randıman orantılı genelde çiftçinin memnuniyeti olur. Şöyle, tabii ki şu anki görüntüde muhtemelen bir hafta içerisinde hasat başlayacak. Bizim gördüğümüz anormal bir durum yok. Yani önceki yıllara da baktığımızda önceki yıllardaki ortalamaların devam edeceğini tahmin ediyoruz.
Coğrafi işareti alındı. Şu an için Avrupa Birliği'ne de müracaatı yapıldı. Pirincimiz genel olarak Edirne Tarımsal Araştırma'nın üretmiş olduğu çeşitlerle birlikte kalite ve lezzet olarak da bugün sofralarımızda çok değerli olduğunu biliyoruz. İpsala pirinci sofralarda bir inci olarak da markalaşmıştır. Coğrafi işaretin katkısı var. Kesinlikle var. Ürünün değeri, kalitesi, bilinirliği, önemi bir kat daha ortaya çıkmıştır.
Şimdi şöyle bahsedelim. İpsala'mızda 200 bin dönümle 220 bin dönüm arasında çeltik ekilişimiz var. İpsala'da tabii biraz toprakların kumsal olması, Meriç yatağının alüvyon bırakması, kışın bizim topraklarımız devamlı su altındadır. Yani Meriç taşkından sonra devamlı alüvyon gelir. Bu alüvyonlar da bizim pirincimize ayrı bir lezzet, ayrı bir tat katmaktadır. Yani bunun asıl sebebi işte alüvyonlu topraklarda yetişmesi. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, yani yurt içinde çok, yani İpsala markası adı altında çok pirincimizi marketlerde göremiyoruz. Ama şimdi her bölgelere, her ile gittiğimizde hediye pirinçlerimizi götürüyoruz ve çok artı çok güzel dönüşler alıyoruz. Hediye götürdüğümüz yerlerden siparişler alıyoruz. Yani bu da bizim İpsala pirincinin kalitesini, pilav değerini yani çok iyi olduğunu göstermekte. Tabii şimdi bir İpsala aslında biz coğrafi işaret de almıştık pirincimize ama tabii bu yavaş yavaş bakıyorum marketlerde bizim yerel üreticilerimizin pirinçleri paket halinde satılmaya başladı. Onları da görüyoruz. Özellikle de onlardan götürmeye çalışıyoruz. Yani markalı, yerel markalı pirinçleri götürmeye çalışıyoruz. Bu da işte hem reklam amaçlı hem de bizim pirincimizin kaliteli olduğunu göstermek amaçlı. Ama dönüşlerimiz çok iyi bu konuda. Şimdi tabii bu yıldan yıla değişiyor. Bazen işte Havzadaki su sıkıntıları oluyor. İşte barajların doluluk oranları, işte Meriç Nehri'nin akım seviyesi, bunlar önemli şeyler. Bazen işte 220 bin dönüme kadar çıkabiliyoruz, 200 bin dönüme kadar düşebiliyoruz. Genelde işte 200 bin, ortalama 200 bin dönüm civarında bir pirinç ekilişimiz var.
İpsala pirinci tamamen doğal şartlarda yetiştirilen bir üründür. Bizim kış aylarında büyük devasa barajlarımız var. Meriç Nehri'nden yılda Bulgaristan üzerinden gelip Enez'de denize dökülen Meriç Nehri'nden yılda 8 milyar metreküp su denize akmaktadır. Biz de kış aylarında bu barajları motopomplarla, büyük motopomplarla barajları doldururuz. Temiz, pırıl pırıl sularla yerli Osmancık cinsi, yatkın cinsi, baldo cinsi olmak üzere Türk halkının damak tadına uygun pirinçler üretiriz. Gönen pirinci markalaşmış. Bizim bölgemizde markalaşma daha yeni yeni oluyor. Aslında sizin Gönen pirinci dediğiniz pirinç tamamen bu bölgeden alınıp orada fabrikalarda işleniyor. Gönen pirinci adı altında satılıyor. Gönen'deki toplam ekiliş 60 bin 70 bin dekar civarında. Oysa ki İpsala'da 210 bin dönüm, Edirne'de 500 bin dönüm ekiliş var. Bir kısmı burada üretilen pirinçler Gönen'de işleniyor, paketlere konuyor, Gönen pirinci adı altında satılıyor.